Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni videolarla gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızın muhteşem görüntülerini, özel ve romantik anlarını, eski fotoğraflarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırladım ve sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları sizler de izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.